Evet arkadaşlar, şimdi Scratch'te bir oyun tasarlayacağız. Oyunumuz köpek balığından kaçma oyunu algoritması. Bizim ilk adımımız başla. Adım bir, şöyle yazalım. Adım bir, ilk adımımız başla. Adım iki, arka plan ekle. Adım üç, köpek balığı kuklası ekle. Adım dört, kayıp balık Nemo, Nemo kuklası ekle. Sonra adım dört nokta bir. Adım dört nokta bir. Nemo'yu klavye üzerinden kontrol komutları ekle. Şuraya da aklıma sırayla geliyor. Adım üç nokta bir.
Hocam Tuğba Hoca Betül'ü çağırdı.
Tamam.
Betül yok ki. Betül yok mu?
Yok. Adım üç nokta bir. Bunu da birazcık içeri alalım. Adım üç nokta bir. Köpek balığı Nemo'yu otomatik takip etsin. Etme özelliği ekle. Şuraya kadar olan kısmı ben bir oluşturayım, olur mu? Sanıyorum ki güzel gidiyoruz şu anda. Ee, bunu masa üstüne kaydedelim. Algoritmamız böyle. Evet. Şimdi Scratch'e geldim. Başladım. Önce arka plan seçiyorum. Buradan su altına tıkladım. Hangisi olsun?
Bir, bir, iki hocam, iki, iki.
Bir diyenler.
iki diyenler tamam, oy birliğiyle iki karar verilmiştir. Şu an güzel oturdu. Gerçekten canlı. Sonra sıra geldi hayvanlardan köpek balığını bulup eklemeye.
Hocam bulundu.
Bu mu? Bu mu?
Hocam o.
Hocam o.
Bu.
Şark hocam. Şark.
Hocam o. Üstüne tıkladınız.
Şark.
Bu mu?
Evet hocam.
Oo, çok güzel durdu. Bu çok güzel durdu.
Hocam küçültelim mi onu biraz?
Bu daha da tehlikeli duruyor.
Hocam en geç galiba daha güzel.
Çekiç başlı köpek balığı. Çekiç balığı hocam, çekiç balığı. Çekiç başlı köpek.
Bunun başka görünümleri var mı? Bir bakayım. Bunun başka görünümleri var mı?
Hocam kocaman bir tane böyle var. Bakın hocam. Bir daha bir
Var hocam.
Varmış.
Çekiç başlısı var.
O A ve B şeklinde var. Tamam. Tamam.
Bence A daha iyi.
Tamam. A olsun. Bunu siliyorum o zaman buradan.
Evet.
Hayır, o ne?
Tamam.
A daha iyi.
Bunu bir miktar küçültmemi istediniz. Onu da algoritmaya ekleriz. elli olsun. Güzel mi?
Biraz küçük oldu böyle ya.
O da altmış olsun.
altmış yapalım.
Eh şimdi tamam.
Buraya da
Köpek balığı.
köpek balığı yazdım.
Balığı.
Şimdi geldim. Nemo'yu ekliyorum. Küçük balık Nemo'yu. Şu olsun mu?
Hocam o
Evet.
Hocam ama heh, tamam.
Tamam. Buradan bu mu? Bu mu? Bu mu?
Hocam ilk.
Ne bu, ne bu hocam?
Hocam ilk ilk.
Şu.
Evet hocam.
Bunu da birazcık küçültelim o zaman.
Hocam bu doksan olsun. Hocam doksan.
Bayağı bir küçülttünüz. Evet hocam, köpek hocam köpek balığı büyük olacak.
Hocam köpek balığı biraz daha büyüsün isterseniz.
Köpek balığı daha büyük olması lazım hocam. Evet hocam. seksen.
yetmiş olsun.
Evet tamam. Tamam.
Şimdi evet, buraya kadar yaptım. Buradan öte algoritmama başvuruyorum. Köpek balığı kuklası ekle. Adım üç nokta köpek balığı Nemo'yu otomatik takip etme özelliği ekle. Bu dursun bir bakalım. Bu kenarda bir dursun. Dördüncü adıma geliyorum. Kayıp balık Nemo'yu kuklasını ekle. dört nokta bir Nemo'yu klavye üzerinden kontrol komutları ekle.
Geliyorum. Klavye üzerinden kontrol komutları. Benim köpek balığımın başlangıç noktası burası olsun. Olur mu?
Olur.
Balığımın başlangıç noktası da burası olsun. Ya da burası mı olsun?
Orası olsun hocam.
Tamam. Kö balığımın başlangıç noktası burası olsun. Onları oraya koyduktan sonra şu an ben neyin içindeyim?
Nemo.
Evet, güzel. Şuraya da adını yazalım.
Nemo.
Köpek balığından
Kaçma oyunu.
kaçma oyunu.
Oyunu.
Hayır, oyunu. Algoritmayı burada yazıyoruz.
Evet, algı.
Şimdi bunu ekledikten sonra ben her bayrağa tıkladığımda benim balığım buraya gelsin. Köpek balığımda her bayrağa tıkladığımda başlangıç noktasına, yani şu anki konumuna geri dönsün. Bunu buraya ekledim ve küçük balığıma geri döndüm.
Hocam şey balığın ismini değiştirmediniz.
Aa, doğru söylüyorsun.
Nemo'nun ismini değiştir.
Aynen. Nemo yazdım. Süpersin. Şimdi buradan bunu birkaç farklı yolla yapabilirim. Ben bunu tuşuna basılı mı özelliğinde aktifleştirmek istiyorum şu anda. Tuşuna basılı mı özelliğinden buradan yukarı ok tuşuna basıldığında yukarı gitmesini nasıl sağlıyorduk? Bunu öğrenmiştik. Y konumunu on değiştir. Çoğalt diyorum. Bu sefer aşağı Y konumunu eksi on değiştir. Yukarı doğru Y konumunu de Y konumunu on değiştir. Aşağı doğru Y konumunu eksi on değiştir. Kopyaladım. Sol. X konumunu sol elimizi kullanmamızı istemiyorlardı. Evet, eksi on. Aynı şekilde sağ ok tuşuyla sağ ok tuşuyla bunu X konumunu on değiştir. Yukarı, sağ, sola, aşağı. Sıkıntımız var mı?
Yok.
Bayrağa tıkladığımda da otomatik başlangıç noktasına geri dönüyor. Şimdi bu adımı gerçekleştirdik mi?
Evet.
Geldik üçüncü adıma. Köpek balığı kuklası üç nokta bire köpek balığı Nemo'yu otomatik takip etme özelliği ekle. Köpek balığının içine geldim.
Sonra şu komut program çalıştırdığında sürekli çalışsın istiyorum.
Sürekli tekrar komut.
Evet, bakın şu anda sürekli tekrarla komutunu buraya aldım, koydum. Bu sınavda da çıkmıştı bize.
Evet.
Sonra ben buradan şunu yapabiliyor muyum? Sen mesela birazcık yavaş olsun. üç saniyede sen Nemo'ya git.
Hocam köpek balığı niye yükselip duruyor? Hocam köpek balığı geri nasıl gidiyor hocam?
Hocam köpek balığı balık ekrana sığmıyor.
Balık da var.
Köpek balığı farkında mısınız? Çok durgun.
Evet.
Hayır, yavaşlığı da değil, hareketsiz.
Hocam şeylerini oynatsa daha iyi.
Hareket ettirme.
Yani kendi hareket gidiyor ama hareketli olduğunu hissedemiyoruz köpek balığının.
Nasıl olur?
Yüzgeçlerini hareket ettirmiyor hocam.
Bir yapsanız nasıl olur hocam?
Yüzgeçlerini hareket ettirmiyor.
Yüzgeçlerini hareket ettirmesini sağlayabilir miyiz?
Evet.
Evet.
Bir deneyelim bakalım. Köpek balığının kostümüne geldim. Buradan kopyasını çıkart dedim. Öncekini bıraktım. Sonra şu yüzgecini şöyle şöyle oynatsın. Kuyruğunu da.
Sağ, sağ sol yaptıramaz mı hocam kuyruğunu?
Şimdi bunu böyle yaptım. Köpek balığı içerisindeyim. Görünümden sonraki kostüm. Çok hızlı geçiyor. Bir dakika. Sonraki kostüm. Kontrolden yarım saniyelik bir bekleme alalım. sıfır nokta beş diyelim buraya. Allah Allah.
Hocam yüzgeçlerini oynattım.
Öbürlerini hocam ek yapsanız olur mu hocam?
Bak şu arasında Şöyle yapsam.
Hocam hareket etmiyor.
Bir dakika, şunu da şöyle yapalım. Şunu da şöyle. Hop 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 hop. Tamam, geri aldım. Allah Allah. O çalışmıyor. Şunu ikinci bir sürekli tekrarla ve bayrağı tıkladığındayla yapıyorum. Şunu böyle aldım. Bunu da buraya koydum. Bakalım ne olacak şimdi.
Şimdi oldu.
Oldu mu?
Evet oldu.
Evet. Kuyruğuna da ince bir ayar çekmeye çalışalım. Arzu ederseniz.
Olur. Kuyruğu da oynuyor hocam.
Hocam kolları hareket ediyor.
Oynuyor hocam kuyruğu.
Şey, Hocam balığı da hareketlendirebilir miyiz? Kuyruğu hareket ediyor.
Oluyor mu?
Oluyor hocam. Şimdi oldu. Çok güzel oluyor.
Hocam bal gibi oldu.
Hatta sıfır nokta iki yapalım bakalım daha mı iyi olacak? İyi mi?
Evet hocam.
Bence şu an gayet güzel oldu. Nemo öldü. Oralara geleceğiz. Şimdi geldim Nemo'ya ince ayar. Öncelikle köpek balığını, balığını şimdilik olduğu yerde bırakalım. Yani önce bir takip etmesin. Bunu buradan çıkardım. Buraya odaklanmak istiyorum. Bakın yukarı, sağa, sola, aşağıya gitmesinde bir problem yok. Ama benim balığım sürekli sağ tarafa bakıyor. Ben bakış yönünü de değiştirmesini istiyorum. Yani yukarı gittiğinde yukarı doğru dönmesini istiyorum yönünü. Bu şekilde yukarı doğru bakmasını istiyorum. Olur mu?
Olur.
Yani yukarı yöndüğünde, yukarı döndüğünde yukarı, yukarı sıfır oluyormuş.
Hocam siz iki.
Evet. Sağ ve sola. Bunları buraya ekledim. Yukarı, sağ, aşağı.
Hocam orada ters
Hocam ters yüzüyor.
Hmm. Solda şöyle bir şey yapayım onun için. Ters, ters önlemine geçmek için dönüş stilini sağ sola dönerken sağ sol olsun dönüş stili. Yukarı aşağı yaparken de tüm yönlere serbest olsun. Bakalım işe yarayacak mı bu durum? Yukarı aşağı yaparken de tüm yönlere serbest olsun. Oldu mu?
Çok güzel oldu hocam.
Oldu.
Hı?
Aa hocam olmadı ya.
Gene ters yüz.
Hocam çok güzel oldu. Hocam köpek balığı hareket Hocam oldu ama niye böyle yukarı aşağı yapıyor? O biraz bozdu gibi. Hocam olmadı.
Ben tuşla basıyorum klavyeden. İsterseniz çocuklar buraya dokunmatik ekranlarda ve telefonlarda, tabletlerde, tahtalarda oynanması için şu köşeye ya da tamamına oklar da koyabiliriz. Oklardan da basarak da kullanabiliriz. İster misiniz?
Evet.
Oklar şey olmuyor ki hocam.
Nasıl?
Çıkmıyor ki hocam. Oklar. Yaptığım.
Okları biz kendimiz ekleyebiliriz oğlum. Yapalım mı? Yoksa böyle kalsın mı şimdilik?
Yapalım hocam.
Bence şimdi
Yani kalsın mı şimdilik?
kalsın. Kalsın.
İsterseniz şu anlık kalsın, onu bir dahaki süreçte yapalım.
İyi tamam öyle olsun.
Burada başka bir şey ister misiniz? Buradan öte siz böyle şu köpek balığını da tekrardan geri koyuyorum. Kodunu.
Bak kaçıyor ya.
Ben burada bunu durduruyorum çocuklar. Sizlerden bilgisayarlarda buraya kadar olan kısmı yapmanızı isteyeceğim. Sizler bekleyin. Tamamlayınca buradan bu oyunumuzu programlamaya devam ederiz istediğiniz şekilde. Size kalmış, tamam mı?